Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle devam etti. Burayı iyi dinle Müslüman. Şu üç şey münafıklık alametidir. Bak. Üç şey münafıklık alametidir. Arkadaşlar bunu yapan münafık demiyoruz ama hani ne dediler İmam-ı Azam'a? Namaz kılmayan kafir olur mu? Ne dedi? Namaz kılmayan kafir olmaz ama kafirler namaz kılmaz. İyi anla burayı. Üç şey münafıklık alametidir. Bir, müstehcen konuşmak. Arkadaşlar müstehcenden maksat nedir? Bel altı, argo, küfürlü. Bizim bu millet bayılır buna. Milletin anasını avradını sövmeye bayılır. Çok severler. Hakaret etmeyi, küfür etmeyi. Bak bir daha söylüyorum arkadaşlar. Yani örneği, bazı örnekleri kendimden veriyorum, anlayın. Akşama kadar anamıza, avradımıza, çoluğumuza yediğimiz küfürün haddi hesabı yok. Geçen bak ne dedik? Burada dedik salı günü çocuklar gelecek değil mi? Program yapacağız dedik. Instagram'a attık. Adam onu cevaplamış. Çocukları zehirliyorsun. Senin ananı, avradın ne küfürler. Suçumuz ne abi? Suçumuz ne? Suç yok. Neymiş? Çoluğu çocuğu zehirliyormuşuz. Ya bunlar namussuz bunlar işte. Bunlar sorsan senden benden Müslüman. İki, hayasızlık. Edepsizlik, hayasızlık. Bakın arkadaşlar. Gelen mesajı okumadan önce şunu söyleyeceğim. Bunu iyi anlasınlar. Sosyal medyada mesaj olarak, yorum olarak şahsıma küfredenlerin hepsini tek tek tespit ediyoruz. Savcılığa bildiriyoruz. Gerekli işlemler yapılıyor. Hani böyle dümdüz sahnler var ya, ana, avrat bilmem ne. Gelen mesajı okuyorum, iyi dinleyin arkadaşlar. Kulağınız bende olsun. Bakın akşama kadar nelerle uğraşıyoruz. Ondan sonra Hüseyin niye böyle deli deli hareketler yapıyor? Bu adam böyle niye saçma sapan konuşuyor? Bak bu mesaj sana gelse bak sen ne yaparsın? Ya bu da örneğin biri. Diyor ki yarın, bu mesaj bana ne zaman geldi? 9 Kasım'da. İyi dinleyin burayı. Diyor ki yarın Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümüdür. Hoca hele bir saygısızlık edin, mescitlerinizi ateşe veririz. Sizi de sizden olanları da, bak bak devamına bak. Sizin metresinizden, metresimizdenmiş. Metresinizden doğacak çocukları da içine katarız, adam olacaksınız hainler. Üf. Neymiş efendim? 10 Kasım'da biz herhangi bir saygısızlık edersek mescitlerimizi yakacaklarmış. Hatta çoluk çocuk ne varsa mescide dolduracaklarmış. Çoluk çocukla beraber yakacaklarmış.
Şimdi bunlara bir şey desen biz suçlu oluyoruz. Bunlar bize saydırır, hakaret eder, küfür eder. Bunlara bir şey yok. Ama biz bunlara 40 desek hemen. Peki arkadaşlar, bu erkek var ya, bu mesajdan erkek. Hemen otomatik cevap geliyor bunlara. Mesajınız savcılığa iletildi, bilgileriniz alındı, hakkınızda işlem başlatıldı. Bu mesajı görünce ne yaptı biliyor musun? Herif sayfayı komple kapattı. Sildi kendini. Ne oldu oğlum, az önce uçuyordun, erkektin. He? Ne oldu bordo klavyeli? Abi bunların hepsi bordo klavyeli. Bir gün ne yaptı? Bir tane hanımefendi diyeyim. Hadi ben ağzıma hanımefendi bana bir küfürler ediyor. Cevap. Bilgileriniz alındı. Savcı abi diyor kuzenim yazmış. <laughs> Lan dedim bırak. Sahtekar. Kocaman kadınsın, utanmıyorsun, bana küfür ediyorsun. Savcılığa hemen mesaj ulaşınca ya utanmıyor, kuzenim yazmış diyor bir de ya. Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani biz akşama kadar bu tehditleri alıyoruz ya. Bize ondan sonra hemen bak alta gelen yorum. Hoca hoca Atatürk hakkında ne düşünüyorsun? Atatürk'ü ne kadar seviyorsunuz? Ben bunu cevabını daha önce verdim, bir daha söylüyorum. Atatürk Allah Celle Celaluhu'yu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, Kur'an-ı Kerim'i ne kadar seviyorsa biz Atatürk'ü o kadar seviyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Atatürk'ün Allah Celle Celaluhu olan saygısı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan saygısı, Kur'an'a olan saygısı ne kadarsa bizim de Atatürk'e olan saygımız o kadardır. Bir daha söylüyorum. Ama bak bunu da iyi anlayın. Kimsenin kimseye küfür etme hakkı yok. Kimse düşmanı da olsa, şeytan da olsa, bilmem ne de olsa kimsenin kimseye sövme hakkı yok. Kimsenin Tayyip Erdoğan'a da, Kılıçdaroğlu'na da, İmamoğlu'na da, Atatürk'e de kim olursa olsun küfür etme hakkı yok. Biz buradan söylüyoruz. Arkadaşım Ebu Cehil'e bile küfür edemezsin. Bir daha söyledim bak. Burada mesela hemen Tongu'ya düşürmeye çalışıyorlar. Bazı hocaları burada çok şeye düşürmeye çalışıyorlar. Mesela oluyor bir 50 hoca bir programa katılıyor. Hemen aradan yapıştırıyorlar. Hoca hoca Atatürk hakkında ne düşünüyorsun? Ne yapacaklar? Hoca ağzından bir şey kaçırırsa mesela sevmiyorum derse tak al bunu al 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 direkt. Abi ya. Rabbim Celle Celaluhu şu memleketteki İslam düzenini bütün aleme yaysın. Amin. İslam düzenini ama. Eğer var ise. Rabbim Celle Celaluhu memleketi düzlüğe çıkarsın. Amin. Ne dedik arkadaşlar? Üç şey münafıklık alametidir. Bir, müsteçen konuşmak. İki, hayasızlık. Üç, cimrilik. Şu pintiler var ya, hani taşı sıkıyor bilmem ne suyunu bilmem marifet gibi. Adam marifet zannediyor bunu ya. Abi adam cimriliği marifet sayıyor ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bak bu örneği geçen verdim. Diyorlar ki mesela peygamber diyor zengin değildi. Bu hocalar niye zengin? Peygamber Efendimiz niye zengin dedi biliyor musun? Çünkü o malını, mülkünü, her şeyini Allah yolunda veriyordu. E şimdiki hoca da versin abi. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiyor ki Müslüman ezik olsun. Demiyor ki Müslüman zelil olsun. Müslüman Heybetli olacak. Böyle perişan gözükmeyecek. Efendimiz Aleyhisselam kendimizi bir tutamayız ki be kardeşim ya. Burada mevzuları karıştırmamak lazım. Müslüman eli açık olacak. Allah için dağıtacak. Allah için verecek. Sen Allah Celle Celaluhu'nun rızası için insanlara yardım edersen Allah Celle Celaluhu senin kasanı, keseni doldur, hiç merak etme. Cimri misin? Allah Celle Celaluhu belanı verir. Hiç merak etme. Rabbim bizi eli açık olanlardan eylesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bizi cimrilerden eylemesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bizi razı olduğu kullarından, razı olduğu işleri yapan kullarından eylesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu şu münafık alametlerinden bizleri uzak eylesin. Amin. Münafığın tabirini size söyledim, bir daha söylüyorum. Münafık nedir diye soran olsa şunu söyleyeceksiniz. Detay vermemize gerek yok. Münafık dediğin Ebu Cehil'den, Ebu Leheb'den, Firavun'dan daha aşağı dayanacak. Yetti mi örnek? Bence yeter be. Münafık mesela biri soruyor ya baba münafık ne demek? Abi Ebu Cehil'den, Firavun'dan, Haman'dan, Nemrut'tan daha aşağı dayanacak. Daha başka bir şey demeye gerek var mı? Yok. Hiç detay vermeyin. Hiç detay vermeyin.